Merhaba arkadaşlar, Mix seksen kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Girne, Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kapalımaraş gibi konulara değineceğiz. Şimdi hava çok sıcak ya Osmaniye. Kıbrıs bundan daha beter, haberiniz olsun. Kapalımaraş. Arkadaşlar Kapalımaraş bile kapalı. Benim gittiğim zamanlarda. Ben girdim. O zamanlar askerlik falan yap, yaptığımız için. Bir kumu var. Çok tertemiz yani, çöp möp falan yok. Kumu altın gibi sapsarı. Zaten denizi öyle böyle değil. Berrak. Dedim size elli metre yüz metre dibi görürsünüz yani, tertemiz. Yani buradaki burada olanlar Osmaniye'de şeyde Türkiye'de olanlar Kıbrıs'a gittiği zaman Kapalımaraş'a, özellikle bak Kapalı Maraş'a gittiği zaman buradakine deniz demezsiniz. Yani öyle diyeyim size. Diğer tarafla Girne falan o tarafa Magosa tarafı denizleri idare eder ama Kapalı Maraş'ınki efsane. Yani görmeliyiz. O zamanlar ben girdim, baktım, yüzdüm, tertemiz su. Yani buradan bayağı iyi. Aşırı derece. Yani tartışmaya girilmez, ölçülmez. Oradan buraya geldik. Osmaniye bitti askerliğimiz. Hızlı feribotla geldik. Hızlı feribot zaman benim zamanımda iki yüz elli T L'ydi. Şu an bayağı vardır. Yani tahmini beş yüz vardır herhalde. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ve birazdan size görüntüler geliyor. İzleyin ve görün Kıbrıs'ı.